Çok vezir fedası görmüşsünüzdür ama bugün size göstereceğim gibisini görmemişsinizdir. Bugün göstereceğim vezir fedasının özelliği bilgisayarların bu vezir fedasını bulamayacak olması. Fedadan sonra, vezir fedasından sonra oluşacak kazancı hesaplayamıyorlar. Ama siz görebileceksiniz. Yani üzülmeyin, insan olarak satranç bilgisayarlarından hala üstün olabileceğimiz belli noktalar var. Oyuna başlayalım. Oyun bin dokuz yüz kırk altı yılında Gusev'le Auerbach arasında oynanmış. Yani bildiğimiz Auerbach değil, Auerbach orta halli bir Sovyet ustasıymış. E dört, C beş, at F üç, D altı, D dört, C alır D dört, at alır D dört, at F altı, at C üç, G altı. Sicilya savunmasında Dragon varyantı, yapısı ejdere benzediği için bu isim verilmiş ve oldukça keskin konumlar yaratır. Özellikle de ters kanada rok atıldığında, bu oyundaysa iki tarafta kısa rok atıyor ama yine çok keskin konum oluşacak. Devam edelim. Fil E iki. Klasik sakin devam yolu. At C altı, at B üç, fil G yedi, rok. Siyahlar filini de geliştiriyor. Rahat bir gelişme sahip ama şimdi F dört hamlesine karşı dikkatli olmalı. Çünkü F beş sürüşü filin geri püskürmesine yol açacak, hem de beyazlar şah kanadındaki olası bir saldırı için tempo kazanacak. Burada yıllar önce, belki yirmi altı yıl önce, daha da eski olabilir, yirmi altı yıl önce incelediğim o zamanın açılış ansiklopedilerinde verilen bir devam yolunu unutamam. Burada siyahlar at A beş oynamalı. Neden mi? F beşe fil, fil C dört gidebilmek için, yani ileriye gitmeye çalışıyoruz. Siyah ata beş yapınca, tabi beyaz ata beş yapınca fil boşta kalmasın diye fil alır E iki, vezir alır E ikiye, vezir alır A beş. Fil E üç, kısa roktan sonra şimdi beyazlar oyundakine benzer şekilde şah kanadında piyon fırtınasına başlayınca, ki bu piyon fırtınasının amacı sadece mat etmek değil ama aynen oyunda olduğu gibi G beş sürüp atı kovalamak ve ata kuvvetli D beş karesini elde etmek, sonra da F altı sürmek. Böyle bir fikir var. Burada G dörde siyahlar kale F C sekiz oynamalı.
Klasik bir tavsiye vardır. Kanattan atağa merkezden cevap verin veya tersi de geçerlidir. Eğer merkeziniz sağlam değilse kanattan atak yapmaya kalkışmayın. Şimdi kale F C sekiz hamlesi aslında sadece bir kaleyi yarı açık hatta klasik C hattına getirme hamlesi değil. Sicilya savunmasında yarı açık C hattı çok önemli. Aynı zamanda merkezden saldırıyor. Şöyle ki beyazlar planladığı gibi G beş yapınca kale alır C üç vuruşu geliyor. Eğer B C üç alırsa at alır E dört ve merkez çöktü. Şu zayıf piyonları da dikkate alınca siyahlar bir de kaliteye karşı piyon aldı. Siyahlar iyi konumda. Şimdi geriye dönelim. G beş demiştik. Kale alır C üçü ama beyazlar G alır F altı yapabilir. O zaman da kale alır E üç, vezir alır E üç, fil F altı, B iki piyonu istekte C üç sürsün beyazlar ve oluşan konumda artık beyazların bir saldırısı kalmadı. Evet, beyazlar kalite önde ama siyahlar buna karşılık bir piyon aldı ve de siyah fil çok kuvvetli, E beş karesi çok iyi, siyahların kale C sekiz ve hatta B beş, B dört gibi azınlık akını denilen bir akını var. Azınlık akını bir kanatta piyonu az olan tarafın daha çok piyonu olan tarafa saldırması nedeniyle verilen attır. Şimdi az çoğa saldırıyor, biraz saçma gibi ama burada fikir B beş, B dört, B C üç değişiminden sonra rakibin izole piyonla kalması ve bunun ciddi bir zayıflık haline gelmesi. Neyse, oyunda geriye dönelim. Bu da ilginç bir varyant, öğretici bir devam yolu. Oyunda F dört, evet burada demiştik ki F dört. Şimdi F dörde at A beş yerine kale C sekiz oynamış. Biraz kıytırık bir hamle. F beşe fil D yedi dönüyor. Beyazlar benzer şekilde G dört ile atağını sürdürüyor. Eğer siyahlar burada çok dakik, bilgisayar dakikliğinde oynarsa karşı şans elde edebiliyor ama bu karşı şansı artık bulmak insan için oldukça zorlaşmış durumda. O yüzden biraz önce benim önerdiğim devam yolu tercih edilebilir. Şimdi siyah at E beş oynayınca G beşte planladığı gibi atı kovalıyor. Zavallı atın H beşe gitmesi halinde piyon boşta, at G sekize gidiyor. Açılış açısından siyahlar hiç ama hiç iyi çıkmadı. Ve şimdi temel fikirlerden biri atın D beş karesini kullanması. Ve bu noktada siyahlar G sekizdeki atını çıkabilmek için, yani bu atı çıkamazsa kaleyi nasıl oyuna sokacak rok atarak F altı sürüyor. Bu da hata oluyor. Sıkışık konumda bu şekilde rahatlama hamleleri, konumu açma hamleleri, hele hele gelişim geriyseniz çok kötü sonuçlanabilir. Şimdi F altıya Beyaz gelişmeye devam ediyor. Ve aynı zamanda A yedi piyonunu istiyor. Fil alır A yediden sonra fil B altı fikri de var. Siyahlar B altı yapınca yine almak zorunda değil beyazlar. At D dört ünlemle atını yine merkezleştirdi. Siyahlar hamle bulamıyor ve şimdi size garip gelecek ama şah F yedi oynuyor. C üç. Bu hamlenin vezirin çaprazını açmak gibi bir fikri var. Bazı varyantlarda ortaya çıkacak. Ve siyah vezire sekiz oynuyor. At E altı. Atlar rakip hedeflere yakın olmalı. Bu atların nasıl siyah kampı iki atın bombardıman ettiğine bakın. Yani bu atlar ne kadar çok kare kontrol ediyor görüyorsunuz. Ve bu iki at varken nefes almak çok ama çok zor. O yüzden bir tanesini alıyor. Fil alır E altı. F alır E altı. Şimdi bu piyonu alacak kadar cesur musunuz? Şah alır E altı yapar mısınız? Bazı gözü kara oyuncular vardır. Alırım üzerine yatarım der. Burada yatamıyorsunuz. Şah alır E altıya. Vezir B üç var. Şah hedefte. Açarak şah tehdit ediyor. Şah D yedi kaçarsanız vezir A dört şah var. Gel buraya diyorsunuz. Şimdi hadi şurada güvende olayım derseniz vezir alır A yedi ve konum dökülüyor. Yapabilecek bir şey yok. O yüzden E altıyı almasın tabii. Neredeydik? Bakın fil alır E altı, F alır E altı mecburen F sekize dönecek. Siyahların konumuna bakın. Vezir burada, şah burada, at burada, kale burada, fil burada. Yani zaten doğru düzgün taşları bir yere gitmiyor. İşte bu tür durumlarda, rakip taşların çok kötü olduğu durumlarda feda gelmesi de şaşırtıcı değil ve hamle geliyor. At alır F altı. Başka kazançlar da olabilir ama e, bu oyundaki en ilginç hamlelerden birisi bu. Üstelik bizi merakla beklediğimiz o bilgisayarın göremediği vezir fedasına götürecek. Şimdi E F altı alırsa bir kez vezir D altı, vezir E yedi kapatınca vezir alır E beş, açmazdan aleti alıyor ve konum dökülüyor. Yani bu açmaz felaket getiriyor. Geriye dönelim. Yine ağır çekim at F altı demiştik. Şimdi at F altı alırsa, ya ki böyle almalı, G F altı. E F altı alırsa e, yine D altı boşta. Fil F altı alıyor oyunda siyahlar. Fil H altı şah.
Ve şimdi siyahlar şah G sekiz kaçmış. Tek hamlesi. Ve şimdi burada beyazlar yine feda ile devam ediyor. Rakip şah sıkışmış durumda. Dahası siyah kale de sıkışmış durumda. Yani bir fil ve bir piyon ne kadar çok iş yapıyor görüyorsunuz. Bununla ilgili etütler de vardır. Bu özel durumla ilgili. Taşların e, etkinliğiyle ilgili çok önemli bir konum. Burada beyazlar konumu açayım diyor. Kale alır F altı, E F altı ve vezir alır D altı yapıyor. Şu anda e, materyal olarak geride beyazlar ama taşların etkinliğine bakıldığında bu hiç hissedilmiyor. Kale C altı geliyor. Şimdi burada videoyu durdurabilirsiniz. Ve düşünebilirsiniz. Beyazların çok kuvvetli bir hamlesi var. Belki hamle aklınızdan geçecek ama devamını da düşünmenizi istiyorum. Burada beyazlarla ne oynardınız acaba? Bakalım hayal gücünüz ne kadar kuvvetli. Evet, hamleyi söylüyorum. Vezir alır E beş. Çift ünlem. İşte vezir fedası bu ama ne olacak? F alır E beş. Şu duruma bakın. Yani beyaz bir sürü taşını feda etti. Ama kilit hamle geliyor. Kale F bir. Diyor ki vezir sen matı tutmak zorundasın. Kale sen bir yere kıpırdamıyorsun. Şah sen de cezalısın. Peki o zaman bu kale var. Kale alır E altı yaparsa hemen felaket. Mata çare yok. Fil C dört. Fil alır E altı, vezir E altı, kale F sekiz, mat. Yani siyahların o kadar çok aleti var ama hiçbir şey yapamıyor. Azın, az materyalin, az kuvvetin ahenkli olması halinde, koordine olması halinde daha güçlü bir orduyu nasıl dize getirebileceğini gösteren bir örnek. Burada siyahlar elbette kale alır E altı yapmıyor ama kale C sekiz dönmüş ve demiş ki şuradan matı tutayım da vezirim serbestlesin. Koca vezir pasif kalmasın. Şimdi neden satranç bilgisayarları burada kazancı göremiyor? Çünkü kazancı görebilmesi için yirmi hamle sonra oluşabilecek matı görmesi lazım. Ya öncesinde de vezir alır E beş vardı, kale F bir vardı. Yani bu da kırk yarım hamlenin üzeri.
İlgili olanlar belki bilgilendirebilir. Şu andaki bilgisayarlar en çok kaç yarım hamleyi tamamen hesaplayabiliyor? Bilgilerim güncel değil ama yirmi hamleyi geçmediğine neredeyse eminim. Hadi büyük konuşmayayım. Çok zor çünkü her hamle attığında olasılıklar kat kat artıyor. Tabii eski bilgimle bilgisayarların sadece bir tarafın hamlelerini hesaplayarak daha hızlı sonuca ulaştığı durumlar da var. Yani belli bir dönem e, bilgisayarların çok kuvvetlenmesinin sebebi de o. Ama bu konum bilgisayarları aşan bir konum. Çünkü temayı görmek lazım. İşte aramızdaki fark bu. Bilgisayar burada temayı göremiyor ve belki sizin temayı görmeniz saniyeler aldı. Evet, gösteriyorum hamleyi. Hamle fil D bir. Yani fil B üç gelecek ve E yedi sürecek. Ya bu çok kolay gözüküyor ama bilgisayar bunu görmüyor çünkü savunma görüyor. Diyor ki ben kale C dört yapıyorum. Oyunda da böyle oynanmış. Fil B üç yapınca da B beş yapıyorum diyor. Bu çaprazı kapattım diye düşünüyor ve herhalde analizi kesiyor orada. Fil alır C dört, B alır C dört ve yine bu konumu da görmüş olabilir, hesaplamış olabilir bilgisayar. Yine bir şey yok ki diyor. Yani tamam, vezirim bir yere kıpırdamıyor ama mat da olmuyorum diyor. Ama şimdi burada yine düşünmeniz için süre vereyim. Büyük olasılıkla yine göreceksiniz temayı ve kafanızda şekillenecek, şöyle şöyle yaparım, onu şöyle saptırırım deyip kazancı bulabileceksiniz. Ve bulursanız da bilgisayara bir noktada, bir konumda üstün olduğunuza dair mutluluk duyabilirsiniz. Henüz insanlık ölmedi diyebilirsiniz. Evet, hamle geliyor. Hamle B üç. Yani geçer piyonu elde etmek. C B üç, A B üçten sonra bu piyonu süreceğim süreceğim. Vezir sapınca da F sekizden mat edeceğim. Oyunda A beş yapmış siyahlar burada. B üçe A beş gelmiş. B alır C dört. Şimdi C beş sürüşünü engellemek için siyahlar vezir E yedi oynuyor. Şah G iki oyna diyor. Neredeyse Zugzwang. Vezir A üç yapıyor. A iki istiyor. Beyaz kale F iki ile basitçe koruyor. Şimdi siyahlar yine vezir E yedi dönüyor. Konum tekrarı yapalım diyor. Beyazlar tamam diyor. Kale F bir. Ama şimdi siyahlar vezir A üç yapmaktan vazgeçiyor. Çünkü vezir A üç yaparsa kale F yedi var aslında. Beyazlar belki biraz önce rakip hata yapar diye, kaybı hızlandırır diye konum tekrarı yaptı. Kale F yedi hamlesi var. Vezir B iki şah çekerse şah G üç, vezir alır C üç, şah G dört ve şimdi kale F sekiz hamlesine karşı çaresiz. Tabi zaten başka hamleler de var. Yani kale G yedi şah F sekiz açarak şah gibi hamleler de var. İşte bu yüzden Siyahlar hamlesini değiştirmiş ama artık olayın kayba gittiği çok belli. Ee, burada şah G iki, vezir A üç, kale F iki, vezir E yediye, kale F bire siyahlar belki umut olur diye G beş sürmüş. Ama bu hamle kale F beşe fırsat veriyor. Şimdi artık siyah vezir hem G beşi hem F sekizi korumalı. Çünkü iki kale hamlesi de G beşten ve F sekizden çekilecek şah mata götürecek tabi alınmadan. Şimdi siyahlar G dört sürmüş. Savunmaya bağlı bir vezir hiçbir şekilde kıpırdayamıyor. Beyazlar C beş sürüyor. Vezir D sekiz, C altı, yapacağı bir şey yok. Vezir E yedi, C yedi son saptırma hamlesi ve siyahlar terk etmiş. Evet, bilgisayarların bulamadığı ve kazanan vezir fedası böyle bir şey. Eminim ki buradaki fikirleri anlamak sizin için hiç zor değildi. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.